Arkadaşlar ablam çorba yapıyor. Pardon şey büyü yapıyor.
Evet evet, hissediyorum. Geliyor. Geliyor.
İlk defa. Arkadaşlar mutfağın halini görüyor musunuz?
Un nerede? Çekeyim.
O zaman Ha, buraya koydu.
Bu iki yemek kaşığı mı?
Evet.
Mama arıyor aç.
Anne var ya arkadaşlar bir dakika.
Anlaştık mı? Ondan sonra ha bu kuş. Ulan sen var ya sen. Sen ne yaparsın?
Ya çorbamın altını kısık kaynıyor.
Dur dur.
Yo yo şey kaynasın, kaynaması iyidir.
Kaynaması iyidir.
Kızım ya biraz su koyun oraya.
Ne? Hayır tencere.
Tutturdu oraya asılacak güya suçlu ya. Diyorum ablama bu süslüydü. Ben
La tencere ya hemen geniş he
Bence de baba tencere geniş diye.
O yüzden yoksa
anladık da.
Şuna bakın.
iyi yaptı.
Kutunun içerisindeymiş diyor.
Nedir?
Emine sakın dışarı çıkmayın kızım.
Son.
Mehmet sakın.
Neden?
Bir soğuk bir soğuk don.
Bak sarısını ayırdım bu arada.
Helal. E, Emine bunu yaptıysan var ya.
Sarısını ayırdım bayağı. Şuna bakın.
Vallahi hakikaten öyle maşallah maşallah.
Tamam.
Çok güzel çok başarılı.
Ona yanında.
Oo, baksana bak bak.
Ya bak ya bak ya. Ya bak nereye.
Cuk.
Of.
Bak.
Abi,
Cuk.
Nereye katıyorsun?
Oğlum yetenek saf yetenek. Ben yani.
E tabi.
Şimdi çırpma.
Pasta yapıyor.
Hayır.
Şunu al ister.
Şu. He he bu bu. Bu olur. Bunu böyle böyle. Çorbanın için.
Hayır, genel olarak ne yap?
Ha çorba, tavuk suyu, şifalı tavuk suyu çorbası.
Genel olarak.
Bu böyle mi? Benziyor aynısı.
Şimdi çorbadan bir iki kaşık kadar alarak terbiyemizi hafifçe ılıtalım.
Tabii.
Yavaş yavaş karıştırarak çorbaya ilave edelim.
Bak sonra benzeyecek. Şu an benzemesi memesi normal.
Çorbamızı terbiyesiyle birlikte 3-4 dakika daha kaynatalım. Dilerseniz renk vermesi için çok az zerdeçal da ekleyebilirsiniz.
Bakın güzel olmuş. Ev çok şey... <laughs> Bu ne abla?
Ne? Soğan varsa çıkart ya.
Abla. Şuna bakın.
5-6 kişi için yeter diyor ben.
Göre değil, bizim için değil.
Şimdi bunu suyunu alıyoruz. Şöyle bunu karıştırıyoruz. Oo delindi.
Sıcak ya.
Oo, bu arada tavuk kokmadı mı?
Koku alamıyorum.
Sanki koktu dedi.
Koktu.
<laughs> İzleyenler de alamıyor. <laughs> Bak.
Bakayım.
Ne yaptığımı göstersene. Bakın buradan suyunu alıyoruz biraz. Sonra buna katıyoruz.
Bunlar püf noktaları değil mi abla?
Tabii. Tuz.
Çok Hayır ya benim tarifimi bozma bir gel.
Bu ne?
Onu nasıl?
Al.
Şimdi bak bunu karıştırırken şey diyorsunuz. Ya Şafi ya Şafi ya Şafi ya Şafi. Allah'ım e, bunu içen iyileşsin. Amin amin amin.
Şu an anneannemin gözüne girdim biliyor musun?
Bence annemin de gözüne gidiyor.
Bence de.
Dur bir bakayım.
Dilerseniz şimdi çorbadan bir iki kaşık kadar alarak terbiyemizi hafifçe ılıtalım.
Bakalım benziyor mu?
Hazırladığımız terbiyeyi yavaş yavaş karıştırarak çorbaya ilave edelim.
Bence benziyor.
Çorbamızı terbiyesiyle birlikte 3-4 dakika daha kaynatalım. Ardından çorbamızın tuzunu ve karabiberini ayarlayalım.
Tamam mı?
Ne kadar tuz kattın değil mi?
Dilerseniz renk vermesi için çok az zerdeçal da ekleyebilirsiniz.
Bilmiyorum. O bilmiyor bence.
O unutulmaz anlar.
Ben biliyordum.
Yalnız kullandığımız tencerenin büyüklüğü.
Evet arkadaşlar çorbamız az değil tencere bayağı büyük. Şimdi şunu at buraya. İzle beni bak bak.
Dur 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 şuraya geçeyim. Heh.
Gel.
Buyur.
Bakın böyle.
Vuhu.
Çorbamızı terbiye ediyoruz arkadaşlar.
Bu arada yavaş dökme detayı.
Tabii. Oo, bu niye hamur oldu? Hii! Arkadaşlar su. <laughs> Bence bunu su toplar. Kanka.
Ama bunun rengi de bir garip gibi.
Böyle çekil.
Bu ne?
Biraz çorbaya bak. Arkadaşlar oldu mu?
Bunu acaba böyle bızlatmamız gerekiyor mu?
Hayır. Şu reklamın kafa sinirlerim bozuldu. Yanmış havuçları.
Denedim.
Bence okey ya.
Bence de okey.
Oo şehriye mehriye var. Bak onlar pişmiş. Onu unuttum ama.
Hmm, küçük detaylar. Nasıl unutabiliriz?
Ama Arkadan editlemene gerek kalmadı kral. Bakalım.
Un. Bir limonu tekrardan.
Arkadaşlar tuz ekleyeceğim.
Ama bizim çorbamız buna benzemiyor. Yeşillik var orada.
Ha. Ama bir katmer... Oo. Bir şey olmaz.
Abla bu ne?
Buradan bile kokuyor ya. Zaten oradan bile kokuyor abla. Bu nasıl kokuyor?
Bir tavuk kokusu geldi. Geldi tabii.
Geldi. Teşekkürler.
Bu neden bunları kullanmadın?
Oy. Ha. Onu kullanmayacağım. O her şeyi göstermemelisin.
Yayınlamayın yani. Yani başka bir şey, başka bir röportaj verelim ama bunu koy.
Bir şey bir şey bir şey şimdi gösterme.
Bunu yayınlamayın.
Annem izleyecek. Bunu da like atıp beğenin size de yapayım. Ya da şuradan bir kepçe. Ay hiç iç açıcı, hiç iç açıcı gözükmüyor.
Bir yeşillik katsak güzel görünebilir gibi.
İnşallah. Bunu süslerken yapacağım.
Nane katsana.
Karabiber. Nanişko. Bak şimdi önce şöyle biraz.
Arkadaşlar tarif karabiber.
İstemeyin ne olur.
Çok az kattın. Ne kat? Bu yok olup gidecek.
Ya bu iyice şey mi oluyor acaba?
Önce kim tadına bakmak ister ben değil. Bakayım bu hiç anneminkine benzemiyor. Çok güzel oldu.
Renginde bile bir şey.
Aşırı iyi.
Kriz var kız kalkın.
Değil mi?
Evet.
Hiç şüphen yok.
Elim yandı. Oo olmuş.
Baba.
Tuzu az.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yakabilir. oldu mu oldu mu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Oldu mu?
Çok güzel.
Yalan söyleme.
E yok.
Tuzsuz. Ne?
Tuzu da güzel.
Suyum az.
Suyu az.
Gerçekten.
Abla koy.
Çekilin lan.
Abla koy.
Suyum var hazırda.
Ve hayır.
Baba bunu gördün mü?
Kaynayacak bu.
Kanki soğanla kaynat demiştik o.
Bu böyle
Ondan sonra ha bunu iyi. Ha bunu iyi bak. Aynı oldu şey e, haşır gibi.
Haşil.
Emine.
Haşir bilenler yorum.
Emin ol ki bak.
Şimdi kaynamış su katacağım. Orada var hazır.
Ha, hepsini kat oraya.
O yüzden. Her, her şeyi katacağım. Sen dur benim çorbama gelmeye çalışıyorsun.
Şifa yapası.
Benim çorbama konmaya çalışıyorsun.
La yakıyorsun.
Madem dünyaya dargındın.
Ha bu çok katı oldu ya.
Ya olur öyle şeyler.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hı.
Heh.
Kat kat kat. Dur bakayım.
Ama tuz azalmaz mı?
Ekleriz canım.
Kızım tuzsuz olsunlar.
Oo!
Tuzsuz ol. Ha.
Bütün servise dağıtacağım herhalde kepçe kepçe.
Aha. Tamam.
Ay.
Kat kaynamaya bırakacaksın onu.
Şimdi bunu biraz tuzlayayım mı? Tuz az mıydı?
Hayır, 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 hayır.
Bence de tuz katma ya.
Tuz iyi miydi?
Çok iyi.
Aa, really?
Ciddi diyorum.
Oh my god.
Dinle.
Dur.
Ha bunu al ha bu tarafa.
Onlar ilgilendirmiyor bizi. Ha tamam oraya yapmak istiyorsun. Oğlum çok iyiyim ya değil mi? Biraz över misin?
Şimdi ha bunu maşallah aferin.
Çok iyisin var ya prosun pro.
Olacak.
Görüntüsel olarak arkadaşlar siz yeşillik ekleyin. Alalım alalım. Nane nane eminim.
Nane nane.
Hmm.
Tane tane nane.
Ben bilerek koymadım ki tabağına kendi koysun baba çok değil mi ya? Tamam yeter yeter.
Ama ablam karabiberi şu kadar koydu bir çay kaşığı. Ya karabiber görebiliyor musun baba? Yok. Çünkü yok. Baba.
Tamam. Bırak onu.
Baba.
Tamam bırak şey kaynamaya.
Bu sesten rahatsız olanlar videoyu iki dakika ileri sarabilir. Şaka çorba bitti ya.
Hala baba desene.
Baba.